Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Taner Karaman'la birlikteyiz ve Galatasaray'da yaşanan son gelişmeleri aktarmaya çalışacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ceren. Teşekkürler. Gündem hızlı. Galatasaray'da son dakika gelişmeleri var. Hemen hızlıca müsaadenle onları aktarmak istiyorum.
Tabii ki.
Erden Timur, Sergio Ramos için en son gelen bilgiler bugün Madrid'e uçuyor. Ve kulislerde konuşulan konu Galatasaray Sergio Ramos'la anlaşmaya vardı. Biliyorsun Beşiktaş masadan kalktı. Çünkü Sergio Ramos'un istekleri Beşiktaş yedi sekiz milyon euro bandına çıkmasına rağmen e, Sergio Ramos daha fazlasını istedi ve Beşiktaş dedi ki biz bu bütçeleri vermeyi doğru bulmuyoruz dedi ve masadan kalktı. Şu anda Galatasaray Sergio Ramos transferini bitirmek adına artık son düzlüğe girdiğini söyleyebiliriz. Erden Bey her ne kadar Ramos'un istekleri bizim verebileceğimizin çok daha üstü dese bile şartlar zorlanıyor ve dediğim gibi bugün son gelen bilgiler Erden Timur Madrid'e uçacak ve Madrid'de Sergio Ramos'la alakalı bir masada gündem olacak bilgisi var. Ha, uçak iptal olur, gitmekten vazgeçilir, bir gün sonra yatılır. Bunu bilemeyiz ama bugün gelen bilgi gün içerisinde Erden Timur Madrid'e Sergio Ramos gündemi için gidecek ve transferi bizzat, bizzat Sergio Ramos'un abisi yürütüyor ve Sergio Ramos konusunda Galatasaray aslında planlamasını kurmuş gibi gözüküyor. Nelsson için Nottingham Forest'in teklifi var. Nottingham Forest on dokuz milyon euro artı yaklaşık dört milyon euro gibi bir bonus rakamıyla e, Nelsson'u satmak istiyor ve Galatasaray şu anda sağ tarafta Boey, stoperde Abdülkerim, Sergio Ramos, sol tarafta da Angelino dörtlüsüyle önümüzdeki sezonun e, planlamasını yapıyor dersek hatalı olmaz Ceren. E, seninle birlikte gün içerisinde belki flash başka yayınlarımız olabilir. Gelişmeleri yine Futbol Plus'tan aktaracağız ama bugünün sıcak gündemi Galatasaray Sergio Ramos için İspanya'ya bir çıkartma yapacak gibi gözüküyor Ceren bugün.
Aslında Ramos'un transferiyle alakalı, evet Beşiktaş ve Galatasaray gibi takımlarla adı anıldı Süper Lig'den. Ama biz Sergio Ramos'un isteklerine baktığımızda aslında Şampiyonlar Ligi'nde oynamak da onun isteklerinden bir tanesiydi, kriterlerinden bir tanesiydi diyebiliriz. Ve, e, şu an için Galatasaray'ın belki de bu transfere Şampiyonlar Ligi etkisiyle daha fazla yakın olduğunu söyleyebiliriz belki.
İki opsiyon var. Birincisi senin de bahsettiğin gibi artık kulvar çok kısaldı. Galatasaray kendisini Şampiyonlar Ligi'ne atmak üzere. İkinci durum ise Sergio Ramos, evet şu anda Suudi Arabistan'a gitse yirmi beş otuz milyon euroluk bandında transfer gerçekleştirebiliyordu ama gitmek istemediğini bizzat açıkladı. Ramos'un Verilmesini istediği on on beş milyon euro arasındaki bedel ise bu nedir? on milyon euro civarında bir maaş, üç milyon euro civarında imza parası, iki milyon euro menajerlik masrafı, yüzde kırk vergili yirmi milyon euroluk parayı da Avrupa'da kulüpler vermek istemiyor. Kim vermek istemiyor? Şimdi otuz yedi yaşındaki Ramos'a P S G'nin ihtiyacı yok. Bayern Münih'in ihtiyacı yok. Bu paraları verebilecek kulüpler. Real Madrid'in o bütçelerde ihtiyacı yok. Juventus'un zaten pek de parası olduğu söylenemez. Yani Ramos'a bu bedel, bedelleri verebilecek takımların Ramos'tan ziyade daha farklı profillere gittiğini görüyoruz. O yüzden Ramos'un elindeki, e, fırsatlar da azalıyor. Yani bu paraları alabileceği kulüp sayısı da azalıyor ve Galatasaray'ın böyle bir şansı da var. Bugün yarış içerisinde Galatasaray'la birlikte Avrupa'da bu paralara verebilecek kulüp sayısı bir iki. Ve Galatasaray burada Şampiyonlar Ligi'nin kozunu oynayarak o süreçten galip ayrılmaya çalışıyor ve Sergio Ramos transferinde de dediğin gibi hem Şampiyonlar Ligi gruplarında olma olasılıklarının artıyor olması bir fırsat, hem de aynı zamanda, e, Avrupa'daki Sergio Ramos'a bu paraları verecek kulüp sayısının azalmasıyla birlikte Galatasaray'ın şansı yüzde elli bir diyebiliriz Sergio Ramos konusunda.
Aslında Sergio Ramos'un gelmesine, e, belki de avantaj sağlayabilecek konulardan bir tanesi de takımda bu kadar çok yıldızın olması aslında. E, Sergio Ramos kalitesinde, seviyesinde, e, bir takımda oynamak ister tabii ki.
Hı hı.
E, Galatasaray bu şartları bence takımındaki yıldızlarla birlikte sağlamakta. E, ben aslında size şunu sormak istiyorum. E, biz Sergio Ramos gelirse Nelsson'un satışından bahsediyoruz belki ama Nelsson'un satışından sonra Sergio Ramos konusunda herhangi bir sıkıntı çıktığında o seviyelerde nasıl bir stoper takviye eder diye de merak ediyorum açıkçası Galatasaray.
Hı hı.
Sizin de bu konudaki yorumunuzu rica edebiliriz.
Ee, şu anda Galatasaray Nelsson'un yerine bir oyuncuyu transfer etmeden Nelsson'un satışına onay vermiyor. Bu bilgiyi paylaşabilirim. Çünkü örneğin, e, Hakim Ziyech anlaşması gerçekleşti, Tete anlaşması gerçekleşti, sonrasında Zaniolo satışı gerçekleşti. Burada ise aynı durum geçerli. Galatasaray Nelsson'un boşluğunu doldurmadan Nelsson'un gitmesine onay vermeyecek. Çünkü kulvar artık başladı, lig başladı, Şampiyonlar Ligi'ne gitmek üzeresiniz. Burada hataya yer yok ve bütün bir sezonu artık Şampiyonlar Ligi odaklı yaparken son dakikada bir stoper krizi yaşamak istemiyor Galatasaray. Hatırlarsın bundan dört beş yıl öncesinde Gomis'in satışı sonrasında golcü transferi yapamayan Galatasaray Şampiyonlar Ligi gruplarına golcüsüz çıkmıştı. Yani böyle bir skandal tekrar yaşamamak adına Galatasaray satmadan, daha doğrusu almadan satmayı düşünmüyor ve Sergio Ramos da imzalar atıldığı günün ertesinde Nelsson da muhtemelen Nottingham Forest'te transferini gerçekleştirebilir.
Peki, e, onun dışında ekstra bir, e, stoper takviyesi bekliyor musunuz? Biz çünkü zaman zaman Emre Kaplan'la yaptığımız yayınlarda da konuşuyoruz.
Hı hı.
Onun dışında bir stoper daha beklediğini söylüyor. E, siz Galatasaray'ın stoper hattına Sergio Ramos olsa ya da olmasa bile ekstra bir stoper bekliyor musunuz?
Beklemiyorum. Galatasaray şu anda şu anki mevcut kadroyla Nelsson, Abdülkerim, Kaan Ayhan, Emin Bayram dörtlüsüyle sezona devam edecek. Bu dörtlüye yer yer merkez orta sahadan oyuncu kayabilir ya da kanat beklerden oyuncular kayabilir ama Galatasaray eğer ki Nelsson yani Ramos anlaşmasını sağlayamaz ve Nelsson'la devam ederse oraya bir transfer daha gerçekleştirmeyecek. O bölgeye Sergio Ramos gelirse de transfer yapmayacak. O bölge işte Sergio Ramos, Abdülkerim, Emin Bayram ve Kaan Ayhan dörtlüsü devam eder. Yaşıyla alakalı Ramos'un soru işaretleri olabilir. otuz yedi yaşında olması, işte sakatlanma riski vesaire ama şunu söyleyelim. Ramos'un sahalardan uzak kalmasına sebebiyet verebilecek belki tek şey kırmızı kart olabilir. Avrupa'nın milenyum çağından bu tarafa en fazla kırmızı kart gören oyuncusu. O yüzden bu agresifliği zaman zaman ters tepebiliyor ve kırmızı kartla sonuçlanabiliyor. Galatasaray bu konuyu belki dizginlemeye çalışabilir bu transferi gerçekleştirirse ama geçtiğimiz yıl takımıyla kırk dört maça çıkmış olan bir Sergio Ramos otuz yedi yaşında olmasına rağmen fiziken otuz yaş altında olduğunu bize defalarca gösterdi. Bu yüzden herhangi bir şekilde ben Galatasaray'ın bu konuda bir şüpheye düştüğünü zannetmiyorum. Ki zaten Galatasaray'ın sevgili Ceren planladığı şey Sergio Ramos'la iki yıllık bir kontrat ama ek olarak da e, oyuncunun bir Suudi Arabistan satışı ya da buna benzer e, pazarlara pazarlanabileceğini bilen bir Galatasaray var. Belki de iki artı bir, üç yıllık bir kontratla bu transferi bitirip aynı Icardi'de olduğu gibi birinci yılın sonunda, ikinci yılın sonunda oyuncuyu Suudi Arabistan'a satıp büyük paralar kazanmak da Galatasaray'ın hedeflerinden biri gibi gözüküyor.
Peki, o zaman ben size çok teşekkür ederim aktardığınız bilgi ve yorumlar için. Ee, böyle özel habere dayalı kısa bir yayın gerçekleştirdik ama gün içerisinde zaten canlı yayınlarımız da devam ediyor olacak.
Hı hı.
Akşam da bir Galatasaray-Trabzonspor derbisi izleyeceğiz. Ee, gelişmeler yaşandıkça Futbol Plus ekranlarında size aktarmaya devam edeceğiz. Ben size bir kez daha teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle. Teşekkürler sevgili Ceren.
İzleyicilerimize de hatırlatalım. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın. Hoşça kalın.